Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Arkadaşlar, Ferited haritasının birinci bölümündeyiz. Çığlık 321'den izin aldık arkadaşlar, 3 bölüm çekmek için. Yani izin aldık yani. Hatta arkadaşlar o da bu videoyu görürse yorumlara yazsın. Evet. Şimdi arkadaşlar şehri göstereceğim. Büyük ihtimal siz de izlemiş olabilirsiniz Çığlık'tan arkadaşlar. Evet. Buradan başlayalım. Burada tablolar falan var. Ferited pek izleyen birisi değilim yani arkadaşlar ben de. Sadece arkadaşlar en son final bölüm çekmişti Çığlık 321. Onda yardım ettim. Onun dediklerini yaptım. Böyle burası arkadaşlar Tarık'ın mı eviydi neydi? Öyle bir şeydi. Şurası zaten fakirin evi. Burası arkadaşlar. Böyle. Burası da balkonu. Mu? Balkonu şurası mıydı? Böyle nasıl çıkacağız? 2 dakika şurayı kırak. Yok. Şöyle kırak ya. Ya ha. Neyse ben de zaten linki var, tekrar indiririm. Hastane arkadaşlar. Sonra polis merkezi miydi burası? Hapishane. Hapishane burası. Burası arkadaşlar yapılacak. Diğer bölümde görürsünüz zaten. Onu da atacağım. 3 bölüm atacağım arkadaşlar. Bunlar da köy evleri var işte. Burada da evler var. Böyle giden yol var. Sonracığıma burada da birisinin eviydi ama hatırlayamadım. Evler güzel yine de. Zenginin evi de vardı ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Ferited pek izleyen birisi değilim demiştim ya arkadaşlar. En sonunda da ikiz fakirin evi olacak arkadaşlar. McDonald's falan var. Burası zaten bahçe biliyorsunuz burası. Böyle yani arkadaşlar, burada videomuzu bitirmeyelim daha. Burası market mi silahçı mı ne işte. Böyle güzel yine de yapımlar. Bu arada Dead B'si başladı. Dead PS'e başladı arkadaşlar. Başladık yani, çığlıkla çekeceğiz arkadaşlar.
İşte böyle arkadaşlar. İkinci bölümde arkadaşlar şu hapishanenin içi olacak sanırım. Aynen. Neyse, burada videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çığlık 321'in de kanalı açıklamada olacak. Ona da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şehri yapan kişinin. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.